Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Ee, biz kalktık, hazırlandık haliyle tabii ki. Çünkü Yiğit Kindergarten'a gidecek, onu da uyandırdım. Ee, daha bir kendine geliyor. Saat daha yedi buçuk arkadaşlar. Daha saat erken. Ben hemen şöyle bir, bir de kahvemi yaptım. Dedim ki kahvemi içeyim. Bugün bir de benim abimin doğum günü. Bugün on iki Mayıs, yani on iki May. E, doğum günüsü bugün abimin. Buradan doğum günü kutluyorum abimin. Nice nice yaşlara olsun. Gerçekten de iyi ki bizim abimiz. Ee, biz iki kız kardeş olarak çok şanslıyız arkadaşlar. Çünkü böyle bir abimiz var. Gerçekten benim abim ufaklığımızdan belli biz bu yaşa gelene kadar halen de aynı şekilde e, hep bizim yanımızda. Her zaman da yanımızda. Hiçbir zaman o ellerini bizden çekmedi. Ne olursa olsun her zaman yanımızda. İyi ki diyorum böyle bir abim var gerçekten de. Eee Çünkü her zaman bizim yanımızdaydı arkadaşlar. E, ne olursa olsun. Çünkü biz abimle nasıldık? E, kız kardeşler her şeyi konuşabiliyorduk. Her şeyi anlatabiliyorduk. Sohbetimiz, şeyimiz her zaman birliktik. Ne olursa olsun dışarıda çıksak beraber de giderdik gezmelere. Ama işte evlendiği zaman tabii e, herkesin bir ev yuvası var. Ama halen de biz aynıyız arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiyor. E, halen de o birliğimiz devam ediyor. Allah'a şükürler olsun. Tabii ki buradan anneme babama teşekkür ediyorum. Çünkü onlar bizi böyle yetiştirdi arkadaşlar. Onlar bize böyle öğretti. Ee, onlar bize böyle öğrettiği için tabii ki biz böyleyiz. Her kardeşler böyle olacak diye bir şey yok. Çünkü öyleleri de yok maalesef, biliyorsunuz ki. Hayat çünkü bu. Ama biz kardeş olarak hep böyleydik. Hiç böyle küslüğümüz de yoktur. Böyle kavgamız şeyimiz de yoktur arkadaşlar. Ee, hani öyle <laughs> söyleyeyim yani, yalan da değil. Gerçekten bizim hiç öyle şeyimiz yok. Böyle küselim de konuşmayalım. Öyle bir şeyimiz yok bizim. Ee, o yüzden de e, biz üç kardeş olarak gerçekten de çok şanslıyız. Ben her zaman söylüyorum. İyi ki benim kardeşlerim böyle. E, çünkü biz hep birlikiz. Her zaman da birliyiz. E, ne olursa olsun. Değil mi anneciğim? Evet, dayımız iyi ki doğdu dayı.
Tschüss, tschüss, Diet.
İyi ki doğuyor.
Tschüss, Diet.
Çüş dayı diyor şu an.
Tschüss,
<laughs> Çüş iyi ki doğdun.
Anne.
Efendim. Efendim anneciğim. Kindergarten'a gideceğiz.
Kindergarten.
Evet.
Kindergarten.
Ha, Kindergarten.
Kindergarten.
<laughs> İşte böyle arkadaşlar. Ee, böyle yani bizim günümüz böyle arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Ben birazdan dışarı çıkacağım. Zaten Yiğit'i bırakayım çünkü birkaç şeyler alacağım demiştim, biliyorsunuz, bahsetmiştim. Çünkü bu ay doğum günler çok. Ee, Ama kız kardeşim herhalde annemlere gittiğimde ya da bakalım orada alırım ya da buradan götürürüm. Daha bilmiyorum çünkü. Bakacağım. Ama önce bir kahvemi içeyim. Ondan sonra Yiğit'i götüreyim. Ondan sonra işlere koyulalım diyeyim arkadaşlar. Günlük hayat başlasın. Gerçekten bazen diyorum ki videoda çektiğim için görüyorum. Biz neler yapıyormuşuz <laughs> gerçekten de bir gün içinde neler yetiştiriyormuşuz. O yüzden böyle. Havamız güzel. Ee, bu hafta da güzel galiba. Yani artık güzel gitsin de artık yaz gelsin. Gerçekten de gelsin değil mi? O yüzden tekrar birazdan gene görüşelim arkadaşlar. Evet. Bugün size bol bol gezdireyim. Öyle. Yani şöyle çimenle balkonlara gelmiş. Nasıl yedi euro? Aa, mumlar kokulu mumlar arkadaşlar. Ya. Balkonum ama bizimkilerin yanından gelince halledeceğim. Bunlar neymiş? Fiyatları yok. Bakın bunlar da güzelmiş. Nerede? Ee, bilmiyorum ama arkadaşlar ne varmış? O bayağı büyük kalem kutuları. Niş dikiş. Böyle set miymiş? Herhalde. Bardak. Neymiş? Var. Bunlar gerçekten de bu boya şeyleri çok pahalı arkadaşlar. Hı. Bakalım şöyle arkadaşlar. İşte bu ara hep aynı. O yüzden Action'ı fazla şey yapmıyorum çünkü hep aynı. Bakar mısınız? Hep aynı şeyler var. Bu neymiş? Anahtarlık. Bu ara hep aynı arkadaşlar. Hiç değişik bir şey yok. Şöyle şeyler hoşuma gidiyor da koyacak yer yok. Bakalım.
Bunlar da güzelmiş. Bakın. Mini. Küçük küçük vazolar. Bunlar. Böyle gelmiş arkadaşlar. Ve hep aynı şeyler.
Bei meinem Glück macht vielleicht Kalusch.
Arkadaşlar ben eve geldim. Ee, hemen şöyle size göstereyim ne aldım. Ee, Süleyman çünkü elma istemiş arkadaşlar. Muz istediydi. Yiğit şöyle e, şeyleri seviyor. Yiğit'i aldım. Action'dan şöyle e, Süleyman jilet aldı. Bir de oranın tişörtleri oluyor arkadaşlar. Güzel oluyor Action'de. Ben de kendime böyle alıyorum. Valla çok güzel oluyor ve çok kaliteli. Çok beğeniyorum. Yani reklam değildir bu arada ama çok kaliteli oluyor Action tişörtleri. Ee, Süleyman da çok seviyor. Yiğit'e şöyle arabalar aldıydım. Yiğit açtı tabii ki paketi. Hemen şöyle. Abime de hediye olarak ne aldım size göstereyim. Hatta paketine de koydum arkadaşlar. Şöyle parfüm aldım ona. Ee, bu parfüm çok güzel oluyor arkadaşlar. <laughs> Reklam değildir. Şöyle onun sevdiği çikolatalardan aldım. Hani çünkü abi fazla bir şey kullanmıyor arkadaşlar. <laughs> O yüzden şu şekilde bir de sevdiği içeceklerden aldım şöyle. Hani hediye olarak. Anneme daha tam bilmiyorum. Anneme daha tam e, bilmiyorum. E, daha bakmadım. Yani şöyle şöyle baktım da bir şey bulamadım. E, ama daha hiçbir şey yemedim de arkadaşlar. E, hemen bir şeyler atıştıracağım. Ondan sonra işlere koyulacağım. Ama abime şöyle hediyesi hazır. Şöyle ufak bir şey hani. <coughs> Çünkü hani fazla bir şey kullanmıyor. Ben de şöyle bir e, kutu şey aldım. Bu kadar. Şöyle kendime hemen bir sucuk pişiriyorum. Azıcık bir şeyleri atıştıracağım hemen. Acıktım çünkü. Bir şeyler yiyeyim. Ondan sonra da e, bakalım işlerimize devam koyulacağız. Şöyle kahvemi yaptım. Çıktım. Şöyle dedim manzarayla bir kahvemi içeyim. Yiğit banyo etti. Ben de duş aldıydım. Ay, kuşlara, kargalara bakın arkadaşlar. <laughs> Ne yaptık? Fazla bir şey yapmadım. Bugün ortalığı falan toparladım. Ee, soğanlarımı falan. Bugün salı bu arada arkadaşlar. Ee, pazartesi günü çektiğim video yarıda kaldıydı. Kapanışı yapmamıştım. O yüzden de dedim ki e, kapanışta böyle olsun. Çiçeklerimle beraber, kahvemle beraber. Çarşamba günü yeni bir videola, yeni bir vlogla başlayacağım. Çünkü size sürprizim var. O yüzden de dedim ki bir günde kapanış böyle olsun. Ee, Salı günü biliyorsunuz video zaten yüklememiştim. O yüzden böyle olsun değil mi arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kahvemle ve şöyle güneşin <laughs> batışıyla beraber kahvemi içeceğim arkadaşlar. Artık akşam oluyor zaten. Ee, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.